Afganistan'ın kuzeydoğusundaki Badahşan vilayetinde cuma günü meydana gelen heyelan felaketinde hayatını kaybedenlerin sayısının iki bin yedi yüzü bulabileceği açıklandı. Hobo Barik köyünde yedi yüz elli haneden üç yüzü tamamen kullanılamaz hale gelirken yüzlerce kişi barınma ve gıda sıkıntısı çekiyor. Uluslararası yardım kuruluşlarından Afganistan kırsalındaki alana malzemelerin gönderilişinde sıkıntı yaşanıyor.
این به ما شش نفر به نفر ما زیر خاک مانده است.
Ailemin altı üyesi toprak altında kaldı.
تقریبا تا حال زیر خیمه ما زندگی می‌کنیم، نه بر ما به خیمه رسیده و نه کفن رسیده، هیچ چیزی به ما بر ما نرسیده.
Biz kendi yaptığımız çadır altında yaşıyoruz. Herhangi bir çadır, battaniye veya gıda malzemesi yardımı almadık. Köyde arama ve kurtarma çalışmalarının sadece bir adet kepçeyle sürdüğü belirtilirken göçük altından canlı birine ulaşılmasına şu dakikadan itibaren olanak verilmiyor. Bölgede son bir haftadır şiddetli yağışlar görülürken cuma günü düzenlenen düğün töreninde ufak bir toprak kayması meydana gelmişti. Köy halkının yardıma koşmasını takiben daha büyük bir heyelan meydana gelmiş, ilk belirlemelere göre ölü sayısı dört yüz olarak açıklanmıştı. Yetkililer geride kalanların da oluşan riskten dolayı bölgeyi terk etmesini istedi.